Necmettin Kübra Hazretleri'nin 3 tane şeyhi var. O zaman isim vermemişti ama baktım ki aynı bu zat oluyor. O isme uygun.
Hmm.
Önce kendisi amcasından feyz alıyor tasavvuf olarak ama şeyhi değil amcası.
Evet.
Daha sonra bir şeyhe intisap ediyor. Onları söyleyeceğiz. Fakat çok büyük alim kendisi. O zaman kimle münazaraya girse, ilmi tartışmaya mutlaka kazanıyormuş. Öyle bir zeki, öyle kuvvetli bir ilmi var.
Evet.
Şeyhinin bir ara kendisinden az alim olduğunu düşünüyor. Öyle düşününce bağ kopar. Şeyh de diyor ki sen artık bizimle kalma, filan yere git. Başka bir şeyhe gönderiyor.
Evet.
Gene o şeyhle, hatta Aydın amca anlatmıştı, diyor ki abdest alırken gittiği şeyh az bir suyla, az suyla abdest almak mekruhtur. Abdest aldığını görünce bu da diyor bir şey bilmiyor. O zaman o şeyh de diyor ki sen filan kese git. Üçüncü bir zata. Ona da bir mektup yazıyor. Şeyhi gönderen.
Hı hı.
Ama Aydın amca anlatırken bu aşk meclislerinde anlatılanları söylüyorum. Ona demiş ki gönderirken orada bir dayak yedi, aklın başına gelsin. Ondan sonra gidiyor o üçüncü şeyhe, onda da bir eksiklik fark ediyor. Kendine göre şeyh çağırıyor bunu. Parmağının ucuyla alnına dokunmasıyla beraber bayılıyor. Baygınken buna öyle bir dayak atıyorlar ki.
Subhanallah.
Evet.
Dinlene dinlene dövüyorlar yani.
Evet. Ondan sonra o kendindeki o itiraz hali kalkıyor o dayak sayesinde.
Maşallah.
Ve o zattan icazet alıyor. O zat önce gönderene, yani ikinci şeyhe bir mektup yazıyor. Elinizde ne kadar bakır varsa gönderin, altın yapıp size iade edelim diyor.
Hay maşallah.
Mesleğini de söylüyor.
Eyvallah.